Acılar bize tecrübe verdi. Başarıda hep ilk adım bu tecrübelerle birlikte olacak. Çizgimiz iki bin on dörtte de başarıya atılan adımdır.
Evet, bravo. Evet.
Yani kötü bir tecrübe yaşadım diye üzülmeyin. Bu da başarının ilk adımıdır.
Bravo. Evet, bu sene acılar ve başarılar yani konu.
Ya acıları, acıları tecrübe olarak kabul ettik.
Ha.
Başarının ilk adımı kabul ettik.
Evet.
Dolayısıyla iki bin on dörtte bizim hafızamızda başarılara ilişkin işaretler var. Bu işaretleri ara sıra kurcalayın.
Ha. Evet.
Bravo.
Bravo. Evet.
Ara sıra bunları böyle karıştırın böyle.
Evet. Değil mi?
Dolayısıyla başarıya yeni adım atacaksınız.
Evet.
iki bin on dört sağlık, mutluluk, e, başarılar size getirsin. Kazançlarınız bol olsun. Sevdiklerinizle birlikte yaşayın.
Bravo.
Ne mutlu Polonezli diyene.
Evet.
Buyurun.
Evet. Şimdi arkadaşımızın da doğum günü bugün Simge'nin.
Yapma yapma onları.
Yarın mı? Ha olsun, bugünden kutluyoruz biz. O zaman bir her sene sonu kutluyoruz. Yakalım.
Kısa bu diyor diyor kalmaz diyor.
Erol abi gel dilek.
Gel Noel Baba gel.
iki bin on dört hayırlı olsun. iki bin on dört hayırlı olsun. iki bin on dört hayırlı olsun.
İnşallah
iki bin on dört hayırlı olsun.
Cami kim yapsak oradan? Ondan sonra sana da.
Emre.
Sağ ol.
Kaçalım.
Kaçıracağım da.
Aman yandık.
Hani sıra gelecek sakın bir şey
Evet, bravo.
Bravo.
Evet arkadaşlar, yani içeceklerimiz var.
iki bin on dört hayırlı olsun.